Evet, herkese tekrar merhaba. YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün çok doğaçlama gideceğiz ama artık hem beni hem de ablamı rahatsız eden bir durum değil. Durumlar silsilesi var. Ve
Ve ben aslında daha sert yaklaşıyorum bu olaylara ama
ablam <laughs> ben izin vermiyorum. <laughs> Tişörtüm görünmüyor, keşke görünse şöyle göstereyim.
bugünkü sunucunuz benim. Sizin adınıza Melisa'ya soru soracağım.
Doğru. Rahatsız olduğum konu, aslında olduğumuz konu <laughs> Ri değil.
Sevgili.
Şöyle Ri değil. Şundan çok rahatsız olmaya başladım. Bütün nefreti o değil ben çekiyorum artık. Ve gerçekten hani mesajları daha yeni bir videoma bir yorum geldi ve şey diyor. Cam ASMR bekliyoruz senden, yanında bir de deterjan iç, çok güzel olur, o şekilde öneriyoruz diye kendisi cevap ver diyorum ama bu en iyi, bana gelen en iyi şeylerden, nefret yorumlarından bir tanesi olduğu için ben okuyup geçtim, ablam sinirlendi ama hani o kadar iğrenç mesajlar alıyorum ki artık bir noktada şey oldu. <laughs> Hani oldu ve herkesin ya tam ilk başta şey güzeldi, tamam mı, işte Seungri diyorlar, işte Seungri veya işte Ri diyelim direkt. Bir de ondan linç yemeyelim biliyorsun, mızrak ne olursa olsun bana giriyor.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. En başından başlayalım her şeye. Bu işe nasıl girdin? Neden böyle oldu? Neden bütün artık tepkiyi ve nefreti sen çekmeye başladın? Bu en başından anlatalım.
Tamam, en başından anlatalım.
Şimdi en başından senin SeungrininGacisi olayın nasıl başladı?
Tamam, nasıl başladı? Şimdi o zaman ben burada şunu da açıklayayım. Babamın oğlu olmayan bir adamı niye bu kadar çok savunuyorum?
Aynen.
Şimdi ben hayatım boyunca sürekli örselenen bir insan oldum. Beni gerçekten tam anlamıyla seven tek insan ablam oldu yani. Şey değil, anne babadan bile örselenen insanlarım yani, insanım. Şimdi ben de majör depresyon tanısı vardı. Ablam zaten biliyor ve artık böyle her şeyden vazgeçmiş bir durumdaydım. Sürekli böyle bir şeylere bahane arıyordum, bir şeyler yapmaya çalışıyordum ama beceremiyordum.
Bir dönem Harry Potter'a takmıştım.
Evet, bir dönem Harry Potter'a takmıştım. Zaten TikTok olayım benim Harry Potter'la, Tom Felton'la başlamıştı. Draco Malfoy karakterini oynayan çocukla. Ondan sonra bu da artık bir noktada şey yapmamaya başlamıştı. Yani sürekli 8 tane film veya 8, 7 tane kitap, yani dön dön ne kadar ilgilenebilirsin ki bir noktada. Ondan sonra çok çok saçma bir şekilde şey oldu. Bir gün burada yatıyoruz. Wattpad'de kitap yazıyoruz. Yani bilmeyen yoktur herhalde. Harry Potter üstüne ama ben grubu kesinlikle şey yapmıyorum, tanımıyorum. Cici Bebe olayı vardır ya. O herkes bilir onu. Faruk abinin Cici Bebe olayı. Hani bizim mahallede işte bir paket Cici Bebe yemem seni kurşun manyağı yaparım dediği böyle lafı vardı.
Cici bir mermi 50 kuruş.
Ha, o olay, tamam mı? Hikayesi komedi hikayesi. Antitopya yazıyor. Şarkı açtı. Dedim ki kanka ne bu dedim. Hani ne alaka dedim. O da dedi ki dinle anlayacaksın. Şey açtı baktı şey diyor. Sevgilinin Cici Be şarkısı Cici Bebe Cici Be diyor. Olay aslında bu. Biz çünkü hikayelerin isimlerini de bölüm isimlerini de hep şarkılardan seçiyoruz.
Şarkılardan buluyoruz.
Ondan sonra medyaya da o şarkıyı koyuyoruz. Ondan sonra ya zaten ilk düşüncem şey olmuştu ya. Ne diyorum? Bu adamın memnuniyetsiz demiştim yani, şey değil.
Ben de çok iyi hatırlıyorum onu direkt şöyle şeyler. Bu tip ne lan, bu çok çirkin.
Evet, <laughs> işte.
Tepkisi buydu. Ya ben 10 seneden fazladır VIP'yim. Grubu çok iyi tanıyorum. Skandallarını çok iyi biliyorum. Ve her şeyini biliyorum. Ama hiç Melisa'yla hiçbir... Melisa K-pop'a çok önyargılıydı.
Hiç yapmam ya. Dolabına falan bakıyorum mesela, bizimkilerin stickerları falan var. Abla diyorum ya ergensin arasında sonra bunlar ne falan yapıyorum. Hani şey değil, çok çok önyargılıydım. Bir arkadaşımın BTS hayranlığı artık çok evet sıkıyordu.
Aşırıya kaçmış.
Ondan sonra şey dedi bana ya, bu dedi <laughs> Kelimeyi kullanmak istemiyorum.
Bu dedim çok kötü şeyler yapıyor dedim.
Yapmış dedi. Tamam. Ben de araştırmacı ruhum çok var. Tom Felton'da da vardı. Bu aslında Seungri özel değil. Beni ama gerçekten tanıyan insanlar bilir bunun hakkında. Hiç görmediğim, tanımadığım, stanlemediğim insanların bile hakkında bilgim vardır. Mesela Hanbin'i hiç stanlemiyorum ama biliyorum. Çünkü araştırmayı çok seven bir yapım var. Ondan sonra konuştuk falan ama ben kesinlikle sevmedim. Ne grubu sevdim ne Ri'yi sevmedim.
Şarkılarını hiç beğenmedi. Hatta bir süre sonra bana dedi ki ya Allah aşkına normal şarkı açar mısın dedi.
Hatta Sober diye okunuyor sanırım. Çok emin değilim de. Açtım şey dedim. Tap'ın orada bir şey Top TOP. Allah'ım bir sürü şey var. Bundan da linç yemek istemiyorum ama.
Ya bundan da linçlemezsiniz bu arada. Hiç uğraşamayacağım düzgün telaffuzla.
Ondan sonra TOP'nin şey sahnesi var böyle. Zıplıyor zıplıyor dönüyor arabayı döndürüyor. Dedim ki gerçekten bunları mı dinliyorsun? O da dedi ki evet. Ben dedim ki bunlar dedim salak.
Ben dedim ki evet.
<laughs> O da dedi evet. Ondan sonra hiç sarmadı beni. Hiç sarmadı. Ondan sonra şey dedim eve gidiyorum. Biz ayrı yaşıyoruz. Eve gidiyorum. Dedim ki <laughs> ya dedim bir şarkı açmıştı. Nakaratı çok şey yaptı.
Sardı.
Sardı. Çıkmıyor aklımdan. Dinlemem lazım. O sırada sadece GD şeyden sevmiştim. Koptet'te anlatmak istediği yani hem prodüktörlüğünü yapıyor hem yazarlığını yapıyor hem oynuyor falan. Oradan çok yaratıcı bir çocuk olarak şey yapmıştım. Sadece çok uzaktan böyle ilgimi çekmişti. Hangi şarkı dedi? Ben de dedim ki nakaratını Cici Bebe <laughs> diyordu. Ondan sonra başladı ama asla biasım hiç Seungri olmadı bu arada. Farkındasın değil mi?
Hı. Şöyle bir muhabbet döndü aramızda bir konusunda. Dedi ki ilk başta gerçekten GD bir hasta ve GD'ye aşıktı.
Hala aşığım.
Bildiğin aşıktı GD'ye. Ve dedi ki bana Seungri de çok sempatik geliyor. Ya Seungri'nin suçlu olduğunu veya çıkan skandallara inandığımdan değil kesinlikle. Sadece Melisa'nın yapısını ve Melisa'nın bu işin peşini bırakmayacağını bildiğimden dedim ki Seungri stanlemene izin vermiyorum. Çünkü onun çok skandalı var.
Kalbin çok kırılır dedi.
Ama bu kesinlikle Seungri'nin skandallarını doğru bulduğumdan veya onu suçladığımdan değildi. Tepki çekeceğini biliyorum çünkü. Bu da dedi ki ya neden falan filan yaptı. Dedim istemiyorum. Olaylı biri çünkü. Bu dedi ki tamam. Ama bu sadece bir hafta falan sürdü.
Hayır. Sonra ya şöyle Seungri'ye olan minnet borcum var. Videonun başında da demiştim. Majör depresyondaydım ve gerçekten intiharı düşünüyordum. Benim intiharı düşünmeme engel olan bir Eda vardı hayatımda. Bak ben şey diyordu. Seni asla affetmem çünkü sen bana bunu yapamazsın. Hala öyle diyor.
Hala öyle diyorum. Ya bana bu acıyı yaşatma hakkın yok senin.
Ha, hakkın yok. Ha, benim de gerçekten o sıra Burak'la falan da aram çok kötüydü. Hiç kimseyle konuşamıyordum. Eda'nın da çok yoğun bir şekilde ablamlarla çalıştığı. Biz çok kardeşiz bu arada.
Bir dönem.
Bayağı kardeşimiz var.
5 kız kardeşiz. Yok, 4 kız kardeşiz.
4 Kübala var, 5 oluyor.
5 kız kardeşiz.
Şey neden ona? İşte en büyük ikisiyle kasapta çalıştığı dönemde şey değil neden ona hiç zamanımız olmuyordu, konuşamıyorduk. Geldiğinde de zaten çok yorgun falan oluyordu. Benim de okulum falan vardı. O sırada psikoloğumun benim seni artık hani yatırmam gerekiyor dediği dönemde de çünkü sürekli intihar böyle. O dönemlerdeki tweetlerime zaten selam benliklerden işte ölürsen bir daha Harry Potter izleyemezsin gibi. Hani böyle şeyler şey yaparken bir anda tutunacak dal olarak Big Bang'i şey yaptım. Bir anda oldu.
Sonra komik videolar yapmaya başladı.
Evet sonra dur o olay nasıl başladı biliyor musun? Bak sana anlattım onu da bilmiyorum. Tom Felton hakkında video durdum. TikTok'un algoritması var.
3 taneden az video atarsam bir günde keşfetini kapatıyor. Tom'un da çok şey olduğu bir döneme denk geldi.
Durgun.
Çok durgun, evde yatıyor adam, Instagram'a post bile atmıyordu. Ben de bir tane herhangi bir bilgi videosu yapıyordum. Bir tane onun adına edit yapıyordum. Bulamıyordum. Dedim ki bir günde bir tane çocuklardan birinin, çocuklardan dedim işte Big Bang üyelerinden birinin editini atayım. Kendim yapmıyordum o editleri. Ben ama her zaman bu kredi veriyordum yani. Ondan sonra genelde GD odaklı gidiyordum. Çünkü grupla çok ilgim yoktu dediğim gibi. Hani daha çok böyle Jong, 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 Jong evet dediğim bir dönemdi.
Solo siten gibiydim başlarda.
Sonra bir tane video gördüm. Make Tour belgeselinin arkasında olan. Elinde kurutma makinesiyle Seungri şöyle oynuyor. Bizimkiler de kahkaha atıyor, tamam mı? Ben de dedim ki 4 saniyelik video bütün hayatımı değiştirdi. Burada dedim çok sevimli çünkü ben hep diyorum Seungri normalde çok itici geliyor bana. Hareketleri, tavırları falan yapıyor. Onlar çok itici geliyor normalde. Çok sevimli çıkmış dedim. Paylaştım. İlk mesaj aldığım zaman da inşallah tecavüze uğrarsın diye mesaj almıştım ben o gün.
Bu arada bunu yazan kişi bu videoyu izliyorsa
Ve şeydim, Tom Felton hesabındaki herkes beni çok seviyordum. Melisa abla, Melisa abla, Melisa abla falan diye. Elim ayağıma girmişti o gün. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Ve hani sözde kadın haklarını savunuyorsanız karşınızdaki kadın ne olursa olsun, kim olursa olsun onu inşallah tecavüze uğrarsın diyemezsiniz.
ya kimse kusura bakmasın, bir hayat kadını bile böyle bir olayı hak etmez.
Buna inanmam. Aynen öyle. Yani buna kesinlikle inanmam yok. Ben kadınların haklarını savunuyorum falan filan. Bunlar tamamen kolpa, bunlar tamamen hikaye yani. Onu söyleyeyim. Ondan sonra keşfetime şeyler çıkmaya başladı. K-pop gruplarından BTS'e Stray Kids. Ama böyle hani Faruk abi ve Hüzünlü Masal. Hüzünlü Masalları ben çıkardım.
Evet, onu sen çıkardın.
Onu ben çıkardım. Faruk abi videoları falan böyle özellikle Suga diyeceğim. Hani bundan da şey yapmak istemiyorum da. Suga'yla Seungkook'un T.O.P bana aynı vibe'ı veriyor grup içinde. Daha böyle normalde troller ama bir tık daha böyle dediğimi de yapacaksın vibe'ı veriyorlar.
Troller.
Ondan sonra Eda'ya dedim ki nasıl olur sence? Big Bang'le ilgili hiçbir şey yok TikTok'ta ya. Hiçbir şey yok. Sadece bir defa Açelya'yı gördüm. Onda da şey diyordu, neden ona? Artık comeback yapın falan filan diye böyle bir sürü bir videosu vardı zaten. Ondan sonra şey yapmış ama kızın yorumları nasıl dolmuş. Açelya o gün bana şey demişti. Seni daha tanımıyordum ama Allah gönderdi bana Melisa'yı demişti. Ben de niye böyle düşünmüştün kanka dedim. Şey dedi, ben cevap veremiyordum dedi. Yorumlara TikTok atıyordu beni dedi. Sen de o gün dedi herkese tek tek cevap verdin, teşekkür ederim falan filan demişti. Ondan sonra şey de dedi ki, Eda da dedi ki bence olur. Hani komik olur videolar falan ki TikTok hesabımı bilenler normalde zaten biliyordur videolarımın içeriğini.
İlk başlarda sadece Faruk abi olay olduğunu biliyordur yani.
Ha, hüzünlü masalları falan da ben çıkardım. Ondan sonra bir tane video yaptım. Videoda söylediğim hiçbir şey yok. POV, Seungri sen diyorsundur ve Seungri'nin 36 sayfa skandalı vardır. Ses de diyor ki bunu bana söylemene gerek yok, bunu zaten biliyorum. O videonun beğenmesi şu an 1.8K ama bu nasıl bu kadar beğeni aldı? Bir de beğeni almadan önceki hikayesi var bu videonun. Wattpad'e girdim. Videoyu attım, Wattpad'e girdim. Bir saat. Videonun yorumları normal bir insanın kaldırabileceği yorumlar değildi. Değildi.
Elim ayağım titriyor hala o günleri hatırladıkça.
Hani benim de çok kötü oldum. O kadar iğrenç şeyler yazmışlar ki benim hakkımda. Bak daha o zaman başlamış aslında. Benim hakkımda. Ben hep şeydim, çok insan tahammül sınırım benim çok yüksekte. Bu yüzden bizim Twitter'daki kızlar da ablam da çok kızar bana. Ben asla kötü karşılık vermem. Bana diyorlar ki inşallah tecavüze uğrarsın, geber, yan, öl. Ben diyorum ki teşekkür ederim.
<laughs> O ilk şeydi. Ondan sonra ben devam ettim. Şey videoları yapmaya, Faruk abi videoları yapmaya falan devam ettim. Benim en büyük hatam Real'ımı açmak oldu bence o şeyde. Eylül de bana o konuda çok kızıyor hala. Şey, ne denir ona? Ondan sonra sınav haftam denk geldi ve bir tane bir arkadaşım vardı. İsmini söylemeyeceğim. Şu an onunla o kadar samimi olduğum için belki rahatsız olabilir. Şu an ismini andığım insanlar samimi insanlar olduğu için isimlerini anlıyorum. Dedi ki dava hakkında kimse hiçbir şey bilmiyor. Benim de sınav haftam o 9 saniyelik Faruk abi videosunu yapmak 1,5 saatten fazla sürüyor arkadaşlar. İnanın bana, fotoğraflar buluyorsunuz. Ondan sonra sesi ayarlıyorsunuz. Sesi ayarladıktan sonra yazıların zamanları, yazıların stilleri, yazıların geçişleri falan. 9 saniyelik video yapımı en az 1-1,5 saat. Sınav haftamda mantıklı geldi bana, tamam mı? Çünkü <laughs> hem onunla uğraşmak istemiyorsun hem de gördüğüm tepki o kadar büyümeye başladı ki.
Sınav uğraşmak istemiyorum. Ya artık böyle
Seungri'yi savunmak değildi olay. Melisa'nın kendisini savunmasıydı.
ve bir noktadan sonra ya Melisa şunu dedi ilk baştan. Yani bu anlattıklarının hepsini bir köşeye bırakacak olursak. Bana dedi ki Seungri'nin yaptığı olayda kadınlardan zorlanan var mı? Ben dedim ki bildiğim kadarıyla kadınlardan zorlanan yok ki yok.
Seungri'nin alakası yok olayla zaten.
Seungri'nin alakası yani şu an güncel çok detaylı biri olarak bilen biri olarak hiçbir şekilde bir zorlama veya Seungri'nin bilgisi yok olayla.
Güncel olarak.
Ben dedim ki yok. O zaman dedi ki grubu zaten stanlemiyorum.
Dinler geçerim.
Dinle, arada denk gelirse dinlerim. Ama stanlemiyorum. Beni ilgilendirmez olaylar. Bundan olay dedi ki hani ben hiçbir zaman 4 kişi stanlemem.
Ben lafını balla kesiyorum. Ben EXO'yu da 12 kişi stanlerim. Şimdi bak Super Junior'ı dinletti bana. Stanlersem onu da 12-13 kişi stanlerim. Ben One Direction'ı hala 5 kişi stanlerim. Çünkü ben müzisyen olduğum için çoğu kişinin fark etmediği şeyleri bak Fantastic Baby çıkalı kaç yıl olmuş? Geçen ben söyleyince fark etti. Seungri'nin arkasında kendisini ara vokal yaptığını. Müzisyen olduğum için en ufak detaylara bakıyorum. Ben grubu çıkış yaptığı ana kadrosuyla desteklerim dedim.
Ondan sonra yani ben bu videoları 4 kişi yapamam dedi. Videolar viral oldu. Bayağı viral oldular. Çünkü Big Bang hiçbir Big Bang hesabı yok. Big Bang'le ilgili böyle komedi videoları yapan biri yok. Ve olmaya başladığında aslında insanların tahmininden daha fazla VIP var. Ve VIP'lerin yaşı çok yüksek. Yaş skalası.
Ama herkes çekiniyor. Linç yemek istemedikleri için ben ya kendimi övmek istemiyorum ama TikTok'ta yolu açtım. Özellikle OT5'ler ki zaten TikTok'ta OT4 yok.
Ondan sonra videolar viral olmaya başladıktan sonra Melisa'ya tepki gelmeye başladı. Melisa da kendini savunabilmek için, kendini savunup işin aslında insanlara anlatabilmek için Seungri'nin savunmasını, olayını, yaşadıklarını, her şeyini öğrenmek zorunda kaldı.
Neyse tek sorumsuz.
Hani isteyerek değil, öğrenmek zorunda kaldı ki hani Melisa benim hesabına girdiğim günden beri bildiğim bir şey.
İsteyerek olmadan.
Melisa asla yalan haber yapmaz.
Tabii canım ben.
Haber lehine olsun, aleyhine olsun. Hani asla yalan haber yaptığını göremezsin. Seungri tutuklandıysa tutuklandı der, tutuklanmadıysa aklandı der. Ve dedi bunların hepsini anlatabilmek için ve doğru olması için araştırmak zorunda kaldı. Altını çiziyorum, zorunda kaldı. Melisa aslında Seungri'yi stanlemiyordu ilk başta. Yani Seungri
Biasım değildi en azından. Hiç olmadı. Bak yine altını çiziyorum bunun nedenini videonun devamında söyleyeceğim.
hiçbir zaman Seungri onu...
Neden özellikle bunun bu kadar altını çizdiğimi.
Melisa hiçbir zaman Seungri'yi bias olarak seçmedi. Seungri benim biasım demedi. Hatta Melisa'nın biası sorduğunuzda ya Taeyang'dır ya GD'dir.
Devam değil artık.
Artık Taeyang değilmiş.
Bunun kocası.
Çok sık değiştiği için.
Ama hiç Seungri olmadı.
Ama hiçbir zaman Seungri olmadı. Bak bir ara Daesung bile dedi ki ay biasım olabilir falan dedi. Ama hiçbir zaman Seungri için ya Seungri benim biasım olur demedi yani.
Daha sonra Melisa dava hakkında araştırdıkça işin aslında söylenen gibi olmadığını fark etti. Ve araştırdıkça işin içinden bir şeyler çıktığını, Seungri'nin aslında olayla çok ilgisi olmadığını, bildiğiniz başka mevkideki arkadaş kurbanı ve başka mevkideki insanların bir paravanı olduğunu fark etti.
Arkadaş kurbanı.
Yanlış telaffuz etmiyorum değil mi bunu?
Cumhurbaşkanı, dönemin Cumhurbaşkanı.
Daha sonra Melisa bunlarla ilgili doğru haberler yayınlamaya başlayınca doğru haberin doğrusunu da biliyoruz. Seungri'nin olaylarla bilgisi yok. İnsanlar bundan hoşlanmadı.
Çünkü Kore'sin öyle söylemiyor Eda, kendine gel.
İnsanlar bundan hiçbir şekilde hoşlanmadı. Daha sonra linçlenmeye başladı. Bu sefer linçlendikçe Melisa kendini savunabilmek için daha da üstelemeye başladı.
Mecburen.
Mecburen. Ama hani dediğim gibi hiçbir isteyerek gelişen olaylar değil. Daha sonra Twitter ortamına girdi.
Çünkü yok tek kaldım. Hani TikTok'ta şey yok. Bir tane parça göremezsiniz. Asla kimse linç yememek için ağzını açmıyor. Ben öyle bir ateş altında kaldım ki. Ya size şunu söyleyeyim. Bir tane Kore'deki kız video yapıyor. Söyledi bak Seungri ile ilgili oldu.
Ben ismini söylerim bu arada.
Yok Jess değil. Jess'in ismini ben de anlıyorum. Şey değil.
Jess de çok yalan haber yapıyor bu arada.
Onunla kavga ettim zaten şey. Ne denir ona? Şey diyor, ya diyor herkes de iyi olmayabilir diyor. Woojin'i Seungri'yi görüyoruz diyor. Tamam mı? Bak buna karşıyım. Woojin'le Seungri'nin olayları arasında dünya kadar fark var. Affedersiniz de yani Seungri'nin de herhangi bir kıza bakıp oynadığını da kimse görmedi. Gördüm diyen de affedersiniz kıçından sallıyordur. Hani ondan sonra bir iki kişi beni etiketlemiş, tamam mı bu videoya? Videonun izlenmesi 175 bin, 40 bin yorum var. Ve o iki kişinin etiketlemesi beni nereye getirdi biliyor musunuz? İsmim de Seungri'nin gacısı olduğu için hala aklıma geldikçe o kadar kötü oluyorum ki ben o günü bitiremedim. Hani çok korkunçtu ya. O kadar etkiledi ki beni, hala böyle şey oluyorum. Kötü oluyorum yani gerçekten. O kadar yalnız kaldım ki bir yerlerden Seungri'yi destekleyen birilerini yanıma almak zorundaydım yani. O yüzden dedim ki hadi cımbırla Twitter'a gidelim. <laughs> Twitter'daki bütün arkadaşlarımı çok seviyorum bu arada.
Ve Twitter'da ciddi bir kitle yaptı. Hani destek açısından.
Kızlar sağ olsun.
İnsanlar onu seviyor, destek görüyor. O insanlara destek oluyor.
Her şey.
Birlikte makale çeviriyorlar.
Makaleyi bırakacağım.
Yani kızlar da sana makale buluyor.
Evet. Onlar atıyor, ben çeviriyorum.
Hani birbirlerine çok destek oluyorlar.
İlk başta öyleydi.
Dedim ki yavaş ileride mücadele grubu. <laughs> Gerçekten böyle bir grupları var. Yani daha sonra Seungri'nin gacısıdır gitmeye başladı. Seungri'nin gacısı şuraya yapıştı. Seungri'nin gacısı şöyle, Seungri'nin gacısı diye bir user varmış. Öf, öf, öf.
Onlar hiçbir şey ya. 12 Ağustos'ta bana gelen şeyi Twitter hesabımda Seungri'nin karısı değil ismim.
Ondan
Melisa Seo. Seungri Seo'da. Seungri'nin karısı diye biri vardı TikTok'ta. Bak Seungri'nin karısı diye biri vardı TikTok'ta. Ben onu yapmaya gidiyorum. 13 yaşında. Tabii. Hani bu en ufak şey ya.
lafını kesiyorum ama bu arada daha aktif olarak devam eden kaç tane dava var?
12. 12 dava var. 3 uzlaşma vardı. Onu 4 veya 5 yapacağım şimdi. Çünkü biri benim video indirmelerim kapalı. Videolarımı paylaşmaya başladılar. Ekran kaydı alıp paylaşıyorlar, aşağılıyorlar falan. Hatta birine bir Açelya o şey bayağı tepki gösterdi. Dedi ki videoların indirmesi kapalı, paylaşamazsın falan diye. Bir de Eylül bayağı madde madde şu şunu ihlal etmek, bu bunu ihlal etmek. İşte şuradan kişisel hayatın ihlaline girer, paylaşamazsın falan diye madde madde neredeyse telif hazırlamış kıza.
Eylül'ü seviyorum bu arada. Favori dörtçülerden biri favori olsun kim derlerse Eylül.
Benim çok arkamda duruyor Eylül ya, evet. Başta beni engellemişti, onu sürekli o yüzden sana seni bakacağım diye.
Beni de engellemişti. Karıştırıp başkasını.
Ya şey neden ona? Şimdi bu videoyu çekiyoruz çünkü ben dün bahsettim. Şeye geleceğim. Neden? Biasım değil de bu kadar üsteliyorum.
Üstüne basa basa.
Ship ismi var. Melgri. Şimdi ilk başta hoşuma gidiyor, tamam mı?
Komikti.
Komik çünkü komik şeyler geliyor.
Ya koskoca bir K-pop starıyla şipleniyorsun.
<laughs> Ve TikTok'ta 12.000 izlenmesi var. Ship isminin. Sıkıntı değil. Bak ilk başta diyorum ki okey. Şeyde o olay da nereden çıktı? Opacılığı geçin dediğim gibi hiçbir zaman biasım bile olmadı. Bu 30 Ağustos 1 Temmuz tarihlerinde gerçekleşen iki duruşmadan sonra videolar gelmeye başladı. Seungri'nin karısı Seungri'ye beyaz don götürsün. İşte onunla birlikte hapse gir. Artı 1000K linç yedim o gün. Onu dava ettim o kızı da. Ölüm kampanyası başlattılar. Bak bu ne alaka diyorum ya bak. Seungri'ye başlatsa yine belki bir tık anlarsın, tamam mı? Sevmiyor, etmiyor, suçlu olduğunu şu. Ben ne alaka olabilirim ya? Hani veya ne geçti eline? Aa, davalık olduk. 13 yaşındasın, siciline işleyecek. Ben 21 yaşındayım, davacı görünüyorum. Hani şey değil, neden ona? Oradan başladı. Videolar gelmeye başladı. Seungri'nin karısı, Seungri'nin karısı, Seungri'nin karısı diye. Bu sefer bizimkiler de işte Burak, Ahsen, işte ne bileyim mesela son zamanlarda bütün herkes. Eylül'le bile ilk tanıştığımda şey diyordu ki Haşink var mesela, o da dörtçü. Onlar bile şey diyor hani Melgri. <laughs> Ha, ya da Hater'ıma koymuştum ya, şey demiştim.
Sen Seungri'nin karısısın.
Bir dörtçüden bunu duyuyorsam ben bir şeyleri başarmışım ya falan demiştim.
Seungri'nin karısının ortaya çıkış hikayesi de çok saçma. Hani bildiğiniz bu oppacı kesimde dalga geçmek için yapılmış bir şey. Zaten troll video paylaşıyorum. İsmim de troll olsun. Hadi bunlarla dalga geçelim.
Ha, gacısı şeydi yani, ne diyorum, videoların tamamen çok troll olmasından dolayı aslında Seungri'nin gacısı olarak şey yapmıştım ki dediğim gibi izleyenler zaten şey yapacak yani, fark edeceklerdir diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ondan sonra son zamanlarda şey oldu artık, hani hakkında tutuklama kararı çıkardılar ki bu konu hakkında video çekmeyeceğim. Çünkü TikTok'ta zaten bas bas bağırıyorum. Bu YouTube videolarıma gelip 3 yıl hapis aldık kocam yazıyorlar. Bak sinirlerim bozuluyor, tamam mı? Ev biliyorsunuz ama hapiste değil yani. <laughs> Askerden gelmesin bir hafta kaldı. Bir hafta tutuklu kaldı. O da şeyden intihar etmesin diye. Neyse. İşte ne diyeceğimi unuttum. Kocam mocam böyle falan filan. Bu konu hakkında video yapmayacağım zaten. Ama çok bunaldım ya. Çok bunaldım. Hani şeyden çok bunaldım. Seungri diyorsun, akla gelen isim Melisa oluyor.
Melisa da değil. Seungri'nin karısı.
Hani yok olmuş gibi hissetmeye başladım. Melisa Melisa olduğu için değerli değil de Melisa Seungri'yi savunduğu için değerli veya Seungri'yi savunduğu için çok önemsiz ve ölmeyi hak ediyor olmaya başladı.
Arkada da İmavar çalıyor. Ağlarım şimdi.
Hoş değil. Bir insanın kendi kimliğinin başka bir şeyin önüne arkasında kalması.
Ya şu oldu. Ben 12 Ağustos'ta sana demiş miydim onu hatırlamıyorum. Sana demiş olmam lazım. Psikoloğuma da söyledim. Abla dedim artık bu Seungri'nin aklanması değil. Bu Türk K-pop, K-pop neyse. Melisa'nın aklanması. Melisa'nın linç yemesi veya yememesi oldu. Ve bu çok korkunç.
Kesinlikle yani olay tamamen şu. Aslında yanlış anlaşılmasın. En azından kendim için söyleyeceğim bunu. Seungri'nin aklanması asla umurumda değil.
Benim umurumda canım. Yine o kadar şey ama.
Benim için söyleyeceğim. Ben artık eski bir VIP'yim ve artık bir iş hayatım var, bir okul hayatım var. O kadar takip etmiyorum. Ya benim Seungri gibi diyorum. Benim Melisa gibi olduğum dönemler 12 ile 15 yaş arası dönemim. Melisa gibi, şu an Melisa gibi olduğum dönemler. Hani bunu eziklemek için söylemiyorum.
Ben 21 yaşındayım köpek.
Hani fanlığımın zirvesi.
<laughs>
O dönemlerde 12 ile 15 yaşındaki dönemler. Ama şu an hani artık bir tık takip edemiyorsun hayatın akışından dolayı. Ve takip etmediğin birini veya sürekli dinlemediğin birini bir yerden sonra artık şey yapıyorsun hani salıyorsun. Bana da salmışlık var. Hani Seungri aklanıp, ya ben Seungri'nin asla suçlu olduğunu düşünmüyorum. Ben skandal ilk çıktığında Seungri'nin suçlu olduğunu düşünmüyordum. Yani Seungri aklanmış aklanmış çok da böyle çok da umurumda olan bir olay değil. Ama Melisa'nın umurunda olan bir olay. Ve bunun için uğraşmıyorlar. Ama olay artık Melisa'nın haklı çıkması. Melisa'nın gerçekten savunduğu olayın doğru çıkması.
Buna döndü.
Eğer Seungri hapse atılırsa Melisa ölümüne linçlenecek.
Suçlu olan Melisa'dır.
Ve bundan rahatsızım ben. Aşırı rahatsızım.
Ya şöyle, şimdi bu söylediğim için benim arkadaşlarım izlerse onlar da yanlış anlamasınlar. OT5 olup linç yemeyen yok. Bu konuda şey değiliz ama Twitter hesabımda bile ismim şeydi. Mızrak ne olursa olsun Melisa'ya giriyor. Çünkü dörtçü arkadaşlarım bile fark etmiş biliyor musun? Ya Chris'i tanımıyorum bile. Vallahi tanımıyorum.
Aa, onu ben gördüm.
Bak tanımıyorum ya, yemin ederim. EXO'nun eski üyesiymiş. Ondan sonra skandalı çıktı. Arkadaşlar tanımıyorum. Bırakın sitenlemeyi, ismini almayı falan tanımıyorum adamı.
Ben o tweet'i gördüm. Bir tane kız senin gibi Chris'in davası hakkında güncel haber ve makale paylaşıyor.
Aynı tweetten bahsetmiyoruz, söyle.
Aynı tweetten bahsetmiyor muyuz? Güncel bir şey paylaşıyor. Bir kız da onun tweetini alıntılıyor. Diyor ki SeungrininGacisi Chris Elisha.
Ha doğru, evet aynı tweetten bahsediyoruz.
Ne alaka?
Bana girdi ya. Bana girdi. Onun mızrağı bile bana girdi. Ya grupta kaç kişiydik hatırlamıyorum. Hep diyorum ya bana azar atıyorlar ya. Özellikle Açelya bana çok kızar. Bu sana küfür etmiş. Sil o tweet'i, şunu şunu yaz. <laughs> Açelya şey, sen önemlisin, sen değerlisin dere. Çok sabırlıyımdır. Jess'le kavga ettim. Gruba girdi. Herkes bir şeyler söylüyor. Ben ona tek mesaj atmışım. Mızrağı bana soktu karı.
Jess bu arada yani çok ya zaten yorum yapmaya değecek bir insan değil de hani şunu demek istiyorum.
Ya onu boş ver. Yorum yapmaya çok fazla gerek yok. Hayır hayır.
Kore'de yaşadığı için verdiği bütün bilgilerin insanlara doğru olarak inandıracağını düşünen biri. Ama öyle değil. Hani kız Kore'de yaşıyor tamam eyvallah. Hani bir şey demiyorum. Çok
Ki bize o yüzden şey gelenler oldu ya. Kore'de yaşayan kızdan daha iyi buluyor.
Hı. Hani tamam kız eyvallah Kore'de yaşıyor ama kız yalan haber yayıyor. Kız Kore'de yaşıyor diye. Ama Korece biliyor, bu Kore'de yaşıyor, bu doğru kesin %100 doğru haber verir gibi bir algınız olmasın. Kız bildiğin Seungri'nin antisi.
Ve bunun için yanlış haber yayıyor, yalan haber yayıyor ve insanlar da onun Kore'de yaşadığını bildiği için doğru zannediyor.
Hı. Ya benim mesela önüm kesildi. 2-3 kişi benim önümü kesti ya. Ya benim o an ki üstümde yine bu vardı. Bak ne kadar bahtsızlık. O an tamamen deli cesaretime denk geldi biliyor musun? Deli cesaret. Ve dedim ki karakol şurada dedim. Sen reşit değilsin. Ben reşitim. Belli anlıyorsun anladın mı? Ben de küçük çocuk değilim ki. 21 yaşında üniversite 4. sınıf 2 üniversite okuyan bir insanım yani. Çalışma hayatını görmüşüm. Belli maksimum 14-15 yaşında. Sen reşit değilsin ben reşitim olan sana olur dedim. Omuz attı kendi düştü o komikti. <laughs> Ama 3 kişi. Öldürse orada öldür ya. Üçü birden dalsa ne yapabilir ki?
Yani aslında gülerek anlatıyoruz ama ne kadar korkunç bir şey düşünsenize.
Evet. Ve bunu sırf Seungri dedim şimdi. Veya Beto'nun, Betül abla benim Kübra ablamın arkadaşı olan. Şey neden ona? Kızın kınası vardı. Kınaya gidiyorum. Yanımda oturan fotoğrafımı çekti ya. Arkadaşlar gacıyı bulduk dedi. Ne yapabilirsin ki o an? Hiçbir şey yapamadım. Ama moralim, psikolojim... Ki kına gecesine gittim. Bana Kübra ablam çok kızdı o gün. Genelde Zehra'yı aldım. Ablamın kızı var. Zehra'yı aldım ama kızım diyor kalk oyna. Beto'yla çok farklı bir yakınlığımız vardı bizim. Karıcığım diye kayıtlı hala telefonumda evlenmiş olmasına rağmen. Kalk oyna bir şey. Ama moral sıfır. Otobüste gidiyorsun resmen güvenli yanında oturan kız şöyle de sanki fark etmiyor. Körüm ben. Ondan sonra gacıyı bulduk. Veya bana yine biri omuz attı. Bu olaydan sonra sürekli bir şeyler çıkıyor. Artık fiziksel hani o biri omuz attı. Allah var yukarıda evine çevire döndü. Böyle elimi şöyle saçına bir attım.
Yani bu iş çığırından çıkmaya başladı.
Ama sadece sosyal medyada kalmaya başlamadı. Hani ve bu karısı olayı da aslında ilk başta eğlenceli tamam mı? Edit edit yapıyorlar böyle. Ama komik editler yani.
Ay böyle ciddiye alınmayacak editler.
Ha, beni sevenler hani mesela damatlıkla gelinlik benim çok ayrı fotoğrafı yüzümü tükürükle yapıştırmış, sevgilinin yüzünü tükürükle yapıştırmış. İşte gel beni al mesela bak bu komik. Ama şeyde boğulmaya başladım. Bu olayı ciddiye alıyorlar. Oppacı desinler. Onun da değil ya. Ama şeye döndü işte. Şeyi üstüme yapıştırdı. Seungri'nin aklanması, Melisa'nın haklı olması, Seungri'nin suçlu bulunması, Melisa'nın suçlu bulunmasına döndü.
Yani kısaca Melisa'nın can sağlığı ve hayatı Seungri'nin aklanmasına döndü.
Ve ben cidden çok bak Seungri'yi sev sevme tamam mı? Bir noktada babamın oğlu değil. Ben hep diyorum. Ben her görüşe de açık bir insanım. Saygılı olduğu sürece. Her görüşe için en başından beri öyleydim. Ama bana saldırarak eline hiçbir şey geçmez ki. Mesela 12 Ağustos tutuklanma kararı çıktığı gün ben hesaptan çıktım. Çeviriyi attım, hesaptan çıktım. Herkes de benden çeviri bekliyor. Tamam beklesinler yine şey demiyorum. Uğraşıyorum, emek veriyorum, emeğimi görüyorlar. Attım çıktım. Burke girmiş hesaba. Sabiti kaldırmış, Peki kaldırmış, işte Seungri ile ilgili ne varsa ilk hesaba girildiği an görülebilecek. Hani biyografi olsun, bir şeyler olsun. Ne varsa tamamını kaldırmış. Buna rağmen ki şey koy, K-pop'tan birini de koymamış ya, William'ı koymuş. One Direction'dan var ya, herkes Louis diyor da ben William demeyi seviyorum. William'ı koymuş, arkaya da One Direction koymuş. Yani K-pop'tan biri de herhangi biri de değil. Buna rağmen gelen mesajlar işte kesik bilek fotoğrafları geliyor. Ondan sonra işte şey neden ona ateş fotoğrafları benim en büyük fobimdir bu arada yanarak ölmek. Ve bunu orman yangınları zamanında da belirtmiştim. İşte inşallah yanarak ölürsün. İspirto iç. Kezzap iç diyen oldu ya. Bu insanlık mı yani şimdi? Şey mi var?
Kadın haklarına saygın yok ama öl.
Kadın haklarını savunmak mu? Hani karşında bir kadın var.
Yanarak öl.
Diyorsun ki ben kadın haklarını savunuyorum ama sen yanarak öl. Pardon? <laughs> Ne?
Nasıl bir kafa?
Ve şey hani o kadar şimdi insanlar mesela beni samimi bulduğu için şaka yapmaya çalışıyor. O kadar hassaslaşmışım ki. Direkt ters gidiyorum artık. Ne demek istiyorsun sen diyorum. Sen kendini ne zannediyorsun diyorum. Halbuki aslında şaka yapmaya çalışıyorum. Çünkü normalde samimi bir havam var. Hani çok ters bir insan da değilim. Ama hani şurada. Şurada artık iyi veya kötü. Hani sadece kötü olarak değil. İyi veya kötü. Seungri deyince akla gelen isim olmak istemiyorum arkadaşlar. Ya tamam yine diyorum. Bir noktaya kadar şey. Hani gurur okşuyor insanı şey diyorum böyle <laughs> çok çok yaşa hasta kendisi.
Gurur okşayıcı.
Hani bir noktaya kadar insanın gururunu okşuyor diyor. Koskoca bir adam. İsmini zikrediyorsun ve hemen aklım hani bir nokta okey ama yoruldum ya. Tükenmek üzereyim. Ve şeyi de istemiyorum. Tamamen tükenirsem davayı tamamen bırakırım. Hani ondan sonra da hani ben bunu daha önce dün de konuştuk ablamla. İşte benim davayı bırakmam Seungri'nin suçlu olduğunu kanıtlar bunu düşünenler de var. O kadar hani şey olmuş. O noktada benim umurumda olmaz. Çünkü en değerli olan benim. Ama bunu yapmak neden istemiyorum? Çünkü 8 aydır verdiğim çok büyük bir mücadele var. Ve çöp! Bıraktın lan çöp! O 8 ay çöp anasını satayım.
Yani ben sürekli diyorum bırak, git, umursama.
Burak da çok diyor.
Ya hesaplarını kapat. Kim ne derse söyle, kim ne derse desin, kim ne söylerse söylesin umurumuzda değil. Biz seni biliyoruz, biz seni destekliyoruz hala. Ama yani hani
Bir noktada yoruldum. Tükenmek üzereyim. Tükenirsem bırakırım. Yani bazıları şey der, sen bıraksan ne olur, bırakmasan ne olur. Ama bunu kesin beni tanımayanlar söyler biliyor musun? Veya benim hani Burak şey diyor sürekli, senin diyor farkında değilsin. Bana dedi ki sen de o gün tutuklandı haberini yapmasaydın dedi. Aklandı deseydin dedi. Bizim kızlar hariç, hatta belki bizim kızlardan da dedi. Herkes inanırdı dedi. Kimse sorgulamazdı dedi. Yok Korezin şunu yazmış, yok ki bu K-pop şunu yazmış. Melisa söylediyse okeydir. Hani senin üstünde böyle bir etkin var dedi. Bu yüzden bırakırsam çok kötü olur bence. Kendim için de yani bu bir tehdit de değil. Çok, o kadar kendimi açıklamak zorunda bırakılıyorum ki söylediğim her şeyi açıklama huyu edindim. Fark ettin mi bilmiyorum. Halbuki bunu izleyen, beni tanıyan herkes ne demek istediğimi çok iyi anlayacak ama ben yine de kimse beni yanlış anlamasın diye sürekli başlıklarım bu arada 40 dakika olmuş. Bir saat olmasın da yüklemek kolay olsun.
işin aslı bıktık, yorulduk, dolmaya başladık.
Doldum. Pes etmek üzereyim. Ve her şeyden önce ben bir insanım. Şey linci de yedim. Ya gerçekten kocan değil ya da kocanı <laughs> sevmiyorsun. Bak ne bak.
Tabii ki de sevgilim gerçekten kocam değil.
Bak hayır, ya kocanı sevmiyorsun ya da gerçekten kocan değil. Ben de anladım olayı, tamam mı? Neden böyle düşünüyorsun dedim. Çünkü hakkında iyi de kötü de olsa çıkan yalan haberleri yasal olarak şikayet etmiyorsun linci yedim ben. Bir kişiden değil. Bir sürü kişiden. Olay bu kadar büyüdü ve ne kadar rahatsız edici siz düşünün. Bir de şeyi asla unutmuyorum. Bunu söyleyeceğim ya. 12 Ağustos'ta mesaj geldi bana, dedi ki Seungri senin gerçekten kocan mı dedi. Tamam mı? Ben de artık çok bunaldım. Ondan sonra ablam biliyor, ondan öyle tepki verdi. Ben de artık çok bunaldım, tamam mı? Küfür ettim. Ha yaprağım dedim buna. Karısıyım ne olmuş dedim. İnşallah seni bilmem ne yaparken beli kırılır kocanın dedi.
<laughs> Gülemiyorum hastayım. Değil mi? Twitter'a SeungrininGacisi yazın. İsmim SeungrininGacisi olmamasına rağmen bir sürü şey çıkıyor ve hiçbir pozitif değil. Bir tane pozitif var. Kendi bizim hani çevremizden attıklarımız hariç. Bir tane pozitif var. O da diyor ki 180 sayfa.
Helal olsun.
Helal olsun, ezberledim, ezberledim. Ezberlemek zorunda bırakıldım. Kendimi savunabilmek için. Seungri ezbere bilmiyor. Ben biliyorum. Bence avukat olarak bir şey almadım ama.
Yani bu aslında bir isyan videosu da değil. Tamamen iç dökme. Artık dert yanabilme bir video.
Bir şeyleri birileri artık ne olur fark etsin.
Anlasın. Bitti arkadaşlar, sabırımız bitti yani.
Dozunda Melgri'ye de okeyim. Kimse yanlış anlamasın ama dozunda. Gülebildiğimizde güzel. Hani üstüne alınmasın. Ben o gün gülüp geçtim ama profil resmimde bir Seven var. Bu ara Seven'a çok taktım. Bu Seungri değil, nasıl profil resminde bu olur? Yani güldü geçti. Ama bunu gerçekten söyleyenler var. Olay bu kadar büyüdü. Hani kocanı dava etmiyorsun diye ben işte kocana yalan haber yapanları dava etmiyorsun diye linç yedim ya. Bu kadar büyüdü olay.
Diyeceklerim bu kadar.
Enough. Yoruldum. Hepinizi çok seviyorum. Davayı da SeungrininGacisi anlatıyor hashtag ile de takip edebilirsiniz TikTok'tan. Yeni bir video çekmeyeceğim. Hepinizi çok seviyorum.